Bayramlar. İnşallah bayram namazımızı Ankara Altındağ Güneşevler Merkez Camii'nde kılacağız. Burası seksen beşli yıllarda Gecekondu Mahallesi olarak arzı endam ederken şimdi çok katlı binaların arzı endam ettiği bir semt olarak karşımıza çıkıyor. Büyükşehir Belediyesi yetmiş üçüncü Sokak Güneşevler Mahallesi P N altmış altı. Büyük marketlerin de arzı endam ettiği bir sokak. Buradan yaklaşık dört yüz beş yüz metre ileride trafik işaretlerinin bulunduğu mevkide bin dokuz yüz seksen beş seksen dokuz yılları arasında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğrenciyken görev yaptığım Altındağ Müftülüğü'ne bağlı Dostlar Camii var. bin dokuz yüz seksen dokuz doksan yıllarında görev yaptığım İbrahim Halilullah Camii aynı mevkide. yirmi beş Eylül bin dokuz yüz doksan bir yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yine aynı ilçe sınırlarında olan Altındağ Peyam Safa İlköğretim Okulu'na eskiden ilköğretim ve orta öğretim, yani birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar ortaktı. İlköğretim adıyla anılıyordu.
Göreve başladığımız o okuldan bin dokuz yüz doksan iki yılında yine Altındağ ilçemizin sınırları içinde olan, buradan yaklaşık iki kilometre sağ tarafta bulunan Kutalmış Bey İlköğretim Okulu'nda göreve başlamıştık. Yani bu istikamette. Karşısı Gülpınar Merkez Camii. Zaman zaman orada da bayram namazlarımızı eda ediyoruz. Bir taraftan kardeşlerimizle kurban yerlerine gitme, bir taraftan da bayram namazına gitme telaşı yaşanıyor. Ankara'nın en gözde şu anda semtlerinden bir tanesi Güneşevler. Şu anda yollar sakin. Bir buçuk saat sonra Esenboğa Havalimanı'nın bulunduğu hattın tıkanacağına eminim. Böyle bir tecrübe yaşadık. O mevkide bayram namazımızı kılmayı murad etmiştik. Yolların izdihamından dolayı Pursaklara bayram namazına yetişememiştik. Tarihe bir not olarak düşelim. Şu anda trafik normal akışında. Ancak bir saat içinde bu trafiğin özellikle havalimanı tarafının kilitlendiği müşahede edilecektir. Altı civarında bayram namazı inşallah Ankara'da kılınacak. Burası Altındağ Belediye'mize bağlı Cemre Parkı.
Yani Ankara'nın akciğerleri mesabesinde kuşların cıvıltılarını duyuyoruz ve dinlendiriyor gerçekten. Böyle metropollerde bu gibi parklara, kuş seslerine ihtiyaç var. İnsanların bunaldığı bu şehirde kuş sesleri dinlendiriyor. Mehmet Akif'in tabiriyle eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi, neydi der. Söyle ey bülbül nedir derdi. Yine belediyemize bağlı bir basketbol kortu var. Her şeye muhtaç olduğu Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ اَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Biz her şeyi sudan yarattık buyuruyor Allah Teala. Her şey suya muhtaç. Şöyle sabah namazından sonra burada sabah namazından çıkan cemaatle güzel bir sohbet, güzel bir kahvaltı yapılabilir. Ankara'da bulutlu bir hava hakim. Elhamdülillah. Hacıların dün Arafat'tan Müzdelife'ye akın ettikleri ve şu anda büyük şeytan dediğimiz akabelerde şeytan taşlama görevini yapanlar Kabe'ye hareket edip tavaflarını ve saylarını yapıp birinci gün görevlerini bitirmiş oluyorlar. İkinci gün büyük, orta ve küçük şeytana yine taşlarını atacaklar. Birinci gün büyük şeytana yedi, ikinci gün büyük, orta, küçük şeytana yedişer yirmi bir, üçüncü gün büyük, orta ve küçük şeytana yirmi bir, toplam üç günde kırk dokuz taş atacaklar şeytana ve artık dördüncü günden itibaren veda tavaflarını yaparak görevini bitirenler, Medine'den Mekke'ye gelenler ülkelerine dönecekler, sevdiklerine vasıl olacaklar. İlk Mekke'ye gelenler, hacını ikmal edenler ise sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret için Medine'ye hareket edecekler. Rabbimiz dileyen kullarına o kutsal görevi yapmalarını bir hakkın yerine getirmede yardım etsin. Şehrin ne kadar yağmurla temizlendiğini ve o bunalımlı havanın yok olduğunu görüyoruz. Özellikle mandıralar Çankırı, Kastamonu, Çubuk istikametinde olduğu için şu anda yolun durumuna da nazar etmek istiyoruz. Şu anda akış normal olabilir ama bayram namazından sonra bu akışın durma noktasına geleceğini müşahede edebileceğiz. Burası bin dokuz yüz seksen beş yılında yine gecekondu semti pozisyonunda Dış cephe boyası yeşil. Hala hatırlıyorum. Bir camiydi. Şu anda elhamdülillah yardımseverlerin de hibe ve katkılarıyla güzel bir cami yapıldı. Dışa kadar cemaat taşıyor. Bayram namazlarında, cuma namazlarında. Altındağ Müftülüğü Güneşevler Kur'an kursunun da dört altı yaş sınıflarının da bulunduğu bir Kur'an kursu var. Evet, vaaz başlamış.
Aziz ve muhterem müminler,
Yaklaşık kırk dakika sonra
bir bayram sabahında bizleri bir araya getiren Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamd senalar olsun.
Ya Fettah diyoruz.
Bize Rabbimizden aldığı
Camimizin İmam, İmam Hatibi vaaz ediyor.
en güzel şekilde tebliğ eden, rehberlik, önderlik eden Peygamberlerin sonuncusu Hatem-i Nebiyyin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şu anda caminin
selam olsun. Geçmişlerimize, geçmişlerimize rahmet olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi cümlemizin üzerine olsun.
kapasitesi yeterli derecede. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem
Şu anda Esenboğa Limanı'ndan
yevmen nahr ahabbe ilallahu dem inneha leta'ti yevmel kıyameti bikuruniha وأقطارها وأزلافها فإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض
bu hat, Ulus'a giden hat rahat akıyor. Ama bayram namazından sonra bu hattın adeta felç olacağını tahmin ediyoruz. Rabbimiz kardeşlerimizin
فطيبوا بها نفسها.
ibadetlerini ve kurbanlarını ahseni kabul ile makbul eylesin.
صدق رسول الله ونفخ الله.
Karşılar Keçiören,
Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ey Habibim, muhakkak ki biz sana verdik.
buradan yaklaşık
Öyleyse Rabbin için namaz kıl, kurban kes.
kırk kilometre uzaklıkta merkezi ilçelerden Çubuk ilçesi. Arada on iki kilometre ileride Pursaklar ilçesi var.
Sana ebter diyen, soyu kesik diyenlerin soyu Kesip sen bunu fiili
Rabbimiz her türlü ibadetlerimizi ve
Okuduğum hadisi şerifte ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki
namazlarımızı dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile
Ademoğlunun Kurban Bayramı gününde
makbul eylesin.
yaptığı en güzel iş, en hayırlı amel kurban hayvanıdır. Kurban kesmektir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı
Kestiği kurban
eski bina buradan beş altı kilometre uzaklıkta, Kızılay on iki kilometre uzaklıkta.
yevmel ona sevap olarak döner. Gelir, mizanına sevap olarak konur.
Yeni meclisin bulunduğu
Kuruniha, kestiği hayvanın boynuzları ve eş'ariha, kestiği hayvanın tüyleri
bina. Altındağ Müftülüğü Güneşevler Merkez Camii. Ya Fettah diyerek giriyoruz.
tırnakları yarın mahşerde
Rabbimiz yapacağımız ibadetleri
kesen kimseye sevap olarak.
ve yapmış olduğumuz ibadetleri dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile makbul eylesin.
Öyle ki